Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür. Diledim Allah'tan, umarım son kez gördürür. Seni olur da başka biriyle görmek. Söyle bana kaç gecede kaç sigara söndürür.
Git sonuna kadar. Yok artık bir duyan umursayan. Oysa ki aşk ölene kadar. Diyordun ya hani yalan dolan, eriyordum sensiz, muma dönmüş kalbi hiç görmezdin. Niye, neden, neden, neden ve uzatmak yersiz, nasıl olsa yoldan döndürmezdin. Niye, neden, neden, neden?
Nerede doğru insan hayatında doğru anda çıkarlar karşına, sonra doğru anda sıçarlar. Ağızda yalanlar, elinde nerede kalanlar, bilakis yerde kalanları da toplarsın bak sonunda. Bir de de bastonuyla gezerken bakarsın öyle, acıyacan mı yaşayacan mı sen o kadar haydi söyle. Görünce anlamazsın hislerimse hep derinde, o kirli defterimde yoksa bile ezberimde. Şimdi hayal uzaklarda eski hikayeler, hitap eder mi eski günler adını kısaltarak. Yanında birkaç adamla düşersin zararlara. Abicim yeter bu madde harbiden zarar bana. Çıkarcı dostlar da var tabi, hiç bıkar mı onlar arkadan vurmaktan, hayat güzel tabi öylesine. Yoruldum çıkarlardan, bir kız gelir çıkar sonra dersin ki sikeyim hepsini, rastlamadım böylesine.
Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için sekiz hayvan öldü, özel tasarım vermesin. Benim elim belimde, gözler üzerimde dedim kero artık herkesin. Sahip çıktım beynime. yirmi k harcadım boynumdaki chainime. Kuştepe'deyim, geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile.
Bir süre o sancı, misafir bir yandı, aman aman, sonra keder bırakır yakanı. Derinde bir yankı, zaman zaman eriyordu sensiz, muma dönmüş kalbi hiç görmezdin. Niye, neden, neden, neden ve uzatmak yersiz, nasıl olsa yoldan döndürmezdin. Niye, neden, neden, neden?
Feryatsız demem gerek. Sevdim bu benim meselem, yenilsem bile devrilmem zor. Dönmezsem sebebini diye, ay demeye kötüye, gel gör ki çok zor.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Teksas'a dönüşür. İşim gözlemlemek, reis payı benimle bölüşür. Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüşür. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar, inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Biledim bıçağımı abiler tırsağa dönüştüler. Bu sefer fırsat elimde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var, gidersin göt altına.
Antalya sokakları anılarımın başkenti, yaş geldi üniversite yedi tepe kayıştı. Ve sonra kayışları koparmam kısa sürdü, inan ki boktan düzenimize bir gün olsun alışmadım. Bir küçük çocuktum, aldılar benden oyuncağımı, koyuncam derdindeyken de beklediler soyuncağımı. Küçükken nereden bileceksin nerede hep somurtacağını, yolun başındayken nefes almaktan yorulacağını. Güzel olaylardan bahsetmek isterdim ben de öyle keza, Antalya'da ilkbahardan mesela. Ruha mürekkep damlamadan dolmayan sayfalardan şikayetçiyim, bu lafın ucu yine sana. Hasretinle yanmadım, yanındaydım dokunmadım, hayat sokaklıdır sikeyim moruk okulları. Yasamente geceme isabet, hayatımın derslerine çalışmaktan uykum vardı hocam müsaade.